Matematikbaz kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Eyüp hocanız. Bugün sizlerle Nar Test Yayınlarının Süper Tekrar Geri Sayım Matematik kitabından örnek soru çözümleri yapacağız. Bu kitap özellikle dikkatimi çekti arkadaşlar. Çünkü yayınlanan örnek soruları çok benzer sorulardan oluşuyor. Hatta kitabın özet konu anlatımı kısmında verilen bir örnek soru Milli Eğitim'in Nisan ayında yayınlanan, çok kısa bir süre önce yayınlanan örnek sorusuyla neredeyse aynı. Burada silindir şeklindeki on iki ve on sekiz santimlik silindir şeklindeki kapları aynı rafa dizmişlerdi. Nisan ayında yayınlanan örnek soru da aynı mantıkta yirmi santim ve otuz santimlik silindir şeklindeki saksıları aynı rafa dizmişlerdi. Evet, kitaptan e, soru çözümlerine başlayabiliriz. Mesela beşinci sorusuyla başlayalım. Halil Bey dikdörtgen şeklinde uzunluğu dört metreden az olan bahçe duvarını kare ve dikdörtgen şeklindeki fayanslarla aralarında boşluk bırakmadan ve hiçbir fayans bölünmeden kaplayabiliyormuş. Dikdörtgen şeklindeki fayansların kenar uzunlukları on beşe yirmi beş santim, kare şeklindeki fayansın da bir kenarı on beş santimmiş. E, duvarı kaplamak için en çok kaç fayans kullanırız diyor soruda. Peki duvarın uzunluğu dört metreden az, yani duvarın uzunluğu arkadaşlar dört yüz santimden az olmak zorunda. Peki duvarı biz yirmi beş santimlik uzunlukları yan yana dizerek tamamlayabiliyorsak ve on beş santimlik uzunlukları yan yana ekleyip ucuz ekleyip tamamlayabiliyorsak bu duvarın uzunluğu yirmi beş ile on beşin ekokları kadardır diyebiliriz. yirmi beş ile on beşin ekokunu aldığımızda yetmiş beş yapar ki yetmiş beş santim dört yüz santimden oldukça az. Bize en çok dediğine göre yetmiş beşin katlarını almamız gerekecek. yetmiş beşin beş katını alıp üç yüz yetmiş beş sayısına ulaşırız. üç yüz yetmiş beş sayısı dört yüz santime yeterince yaklaşmış olduk. Demek ki bu duvarın uzunluğu artık üç yüz yetmiş beş santimmiş diyebiliriz. Peki şimdi ne yapacağız? Birinci rafa kaç tane sığdığını nasıl anlarız? yirmi beş yirmi beş yan yana diziyorduk madem. üç yüz yetmiş beşi yirmi beşe böleceğiz. üç yüz yetmiş beşi yirmi beşe bölersek on beş. Birinci rafa on beş tane dizebiliyoruz. Üçüncü rafta yine bununla aynı uzunluktaydı ve aynı dikdörtgen şeklindeki fayansları kullanıyorduk. Yine o zaman on beş tane fayans da üçüncü rafa dizebiliriz. Peki ortadaki rafa on beş on beş gidiyorduk. üç yüz yetmiş beşi on beşe böleceğiz. O da yirmi beş yapar. Ortadaki rafa da yirmi beş tane fayans kullanılır. Toplam fayans sayısını soruyordu bizden. Hepsini topladığımızda elli beş sayısına ulaşırız. Başka bir sorusuna bakalım. Evet. Bir fırıncı yaptığı ekmekleri insanların günlük lif ihtiyacını karşılayacak şekilde hazırlamaktadır. Bunun için tercih edebileceği iki farklı un markası varmış. A çuvalında ve B çuvalında. Peki fırıncı hangi marka unu kullanırsa kullansın çuvalların tamamını kullanarak yaptığı ekmeklerin sağlıklı beslenme için gerekli bütün lif ihtiyacını karşılayabildiğini bilmektedir.
Şimdi, e, bu daha az ödeme yap-, yapacak şekilde bir un markası seçen fırıncı dört yüz T L'den daha az para ödemiştir. Eğer fırıncı diğer marka unu seçseydi ne kadar fazla ödeme yapacaktı? Şimdi çuvallara bakalım. Her ikisi de yirmi beşer kilo. Yalnız lif miktarları ikisinde de farklı. Birinde yüzde yirmilik lif var, birinde de yüzde otuz altılık lif var. Peki A çuvalını seçseydik ne kadar lif, e, alacaktı insanlar? A çuvalının yüzde yirmisi yani beşte biri, yirmi beşin beşte biri beş kiloluk lif burada varmış. B çuvalında da yirmi beşin yüzde otuz altısı, otuz altı ile çarpıp yüze böldüğümüzde de B çuvalında da dokuz kiloluk lif vardır. Hangisini kullanırsa kullansın bütün lif ihtiyacını karşılıyormuş beslenme için. Bütün lif ihtiyacını karşılayacak. Öyleyse beş ve dokuzun ekokları kadar bir ihtiyacı varmış demek ki insanların. beş ve dokuzun ekokları en az kırk beş yapar arkadaşlar. kırk beş kilogramlık demek ki o, oradaki insanların günlük lif ihtiyacı kırk beş kilogramlık lifmiş diyebiliriz. Peki A çuvalından seçseydik, A çuvalının her bir çuvalında beş kiloluk lif vardı. kırk beşe tamamlamak için dokuz çuval almamız gerekirdi A çuvalından. B için alsaydık kırk beşe tamamlamak için her çuvalda dokuz kilo vardı. Öyleyse B çuvalından da beş kilo almamız, beş çuval almamız gerekecek. Peki beş çuval alırsak ne kadar para öderiz buna? altmış T L'den üç yüz T L öderiz. Ee, A çuvalından alsaydık her biri kırk T L'ydi. dokuz kere kırk, üç yüz altmış T L'de A çuvalı için ödeme yapmamız gerekecekti. Her ikisi de dört yüz T L'den az oldu zaten. En fazla sayıya da ulaşmış olduk. Birine üç yüz altmış T L ödedik, birinden de üç yüz T L ödedik. Dolayısıyla arasındaki fazla fark altmış T L olacaktır. Doğru. Evet, başka bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir inşaat firması merdiven basamaklarının yüksekliğini belli standartlara göre yapmaktadır. Bu standartlara göre bir basamak yüksekliği en fazla on altı santim olabilmektedir. En fazla on altı santim olacakmış bir merdivenin yüksekliği, her bir basamağın yüksekliği. Yukarıda birinci duvarın üstünden ikinci duvara ve ikinci duvarın üstünden zemini birleştiren birbirine eş basamaklar yapılacaktır. Yapılacak merdiven basamaklarının yükseklikleri santimetre cinsinden bir tam sayı olacak. Buna göre merdiven en az kaç basamaktan oluşuyor diyor. Merdiven iki yüz on santimde bitiyorsa ve dört yüz elli santimde bitiyorsa demek ki basamağın yüksekliği arkadaşlar iki yüz on ve dört yüz elliyi bölen bir sayı olmak zorunda. Ama en fazla on altı santim olacak demiş. Şimdi tek tek denememiz lazım. En fazla on altı olacaksa madem iki yüz on on altıya bölünmez. dört yüz elli de yine öyle. Daha küçük bir sayı belirlememiz lazım. on beş olsaydı tam sayı olarak iki yüz on on beşe bölünseydi evet on altı. dört yüz elli on beşe bölünseydi bu da yine tam bölünür otuz. Öyleyse e, her bir basamağımızın yüksekliği on beş santimmiş diyebiliriz. Bizden en az kaç basamaktan oluşuyor diyor. Tamamını soruyor. Öyleyse dört yüz elli santim yüksekliğinde olan yerde e, merdiven basamakları bitiyordu. dört yüz elliyi on beşe böldüğümüzde otuz tane basamaktan oluşuyor deriz soruda.
Başka bir soruya bakalım. Yine aşina olduğumuz bir soru. Ali ve ablası bisikletçiden kendileri için bisiklet beğeniyorlar. Birinin bisikletin yarı, tekerinin yarıçapı yirmi santim, diğerinin bisikletin tekerinin yarıçapı da kırk beş santimmiş. Ali ve ablası bu iki bisikleti aynı mesafeden sürerek denemişler ve her ikisi, her iki bisikletin tekerini tam tur atarak mesafeyi tamamladığını fark etmişler. Buna göre bu bisikletlerden birinin deneme sürecinde kat ettiği mesafe en az kaç santim olabilir demiş. Soruda birinci tekerin yarıçapı yirmi santim, ikinci tekerin yarıçapı kırk beş santim ise birinci tekerlek bir tam tur attığında çevresi kadar yol alacak. Yani iki pi kadar, yani iki çarpı üç çarpı yirmiden bu altmış yüz yirmi santim ilerlemiş olacak. Her bir tur attığında yüz yirmi santim ilerleyecek. İkinci bisiklette, mavi bisiklette de yine aynı formülle e, yapalım. iki çarpı üç çarpı yar, yarıçapı da kırk beş santimdi. Bu da arkadaşlar iki yüz yetmiş santim yapacak. İkinci bisiklette iki yüz yetmiş santim ilerleyecekmiş her bir tur attığında. İkisi de tam tur atarak ilerliyorsa öyleyse yüz yirmi ile iki yüz yetmişin ekokları kadar olmak zorunda bu alacakları mesafe en az. Ekoklarını hesaplarsanız da bin seksen santim bulursunuz. Zaten uzunluk olarak da santimetre cinsinden istiyor. Cemil Bey ve eşi Seda Hanım bir teknoloji mağazasından birer telefon satın almışlar. <clears throat> Cemil Bey'in her iki telefon için yaptığı peşin ödemelerden sonra taksit ödeyeceği toplam tutarlar eşitmiş. Yani her iki telefon için taksit ödeyecekleri tutarlar eşitmiş. Her iki telefonun da fiyatı dört bin T L'den az olduğuna göre Cemil Bey kendi ve eşi için aldığı telefonun toplam fiyatı ne kadardır diyor. Taksitle madem ödeyecekleri tutarlar eşit, altı yüz ve sekiz yüz sekiz yüz taksitlerle ödüyordu. Öyleyse taksitle ödeyeceğimiz tutar altı yüzün ve sekiz yüzün ekokları kadar olmak zorunda deriz. altı yüz ve sekiz yüzün ekoklarını alırsanız iki bin dört yüz yapar. Demek ki taksitle ödeyecekleri tutarlar ikisinde de iki bin dört yüz T L yapacaktır. Arkadaşlar bundan sonra yapmamız gereken yüzdeliklerini hesaplamak. Yüzde ne kadar peşin vermişti birinci telefon için? Yüzde yirmi beş. Bir taksitli tutar o zaman ne kadar kaldı? Yüzde yetmiş beş. Öyleyse yüzde yetmiş beşi taksitli tutarı yani iki bin dört yüz T L ise yüzde yüzü kaç T L'dir deriz. Denklemi kurduğumuzda üç bin iki yüz T L birinci telefon için ödemesi gereken toplam tutarı bulmuş oluruz. İkinci telefon için hesaplayalım. yüzde yetmiş, yüzde yirmisini peşin vermişti. Öyleyse yüzde seksen de buna kaldı. yüzde sekseni yine iki bin dört yüz T L ise yüzde yüzü kaçtır diyeceğiz. yüzde yüzü hesapladığımızda bunu da üç bin T L bulmuş oluruz. Ve ikinci telefon için de üç bin T L ödemesi gerekiyor. Birinci telefon üç bin iki yüz, ikinci telefon üç bin, toplam ödemesi gereken miktar en az altı bin iki yüz yapacak. Zaten her ikisini de dört bin T L'den az bulmuş olduk. Evet, on beşinci sorusuna bakalım.
Yukarıdaki kare dik prizma şeklindeki koliler herhangi bir yüzey üzerine üst üste konularak yüksekliği üç metreden fazla dört metreden az olan bir depoya tavana kadar hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilebilmektedir. Aynı depoya kare, aşağıdaki kare dik prizma şeklindeki kolilerden hangisini benzer şekilde yine boşluk kalmayacak şekilde yerleştirebiliriz diyor. Öncelikle bu uzunluğu tabanla taban arasındaki uzunluğu hesaplarken üç metreden fazla dört metreden az olacak bir uzunlukmuş bu. Yani üç yüz santimle dört yüz santim arasında bir uzunluk bulacağız. Ve kırk kırk dizebiliyoruz. Yine on beş on beşte dizebiliyoruz. Öyleyse kırk ile on beşin ekokları kadarmış bir uzunluk diyebiliriz aslında biz bu uzunluğa. kırk ile on beşin ekoklarını alırsanız yüz yirmi santim yapar arkadaşlar. yüz yirmi santim bizim için yeterli değil. Neden yeterli değil? Çünkü tabanla taban arasındaki uzunluk üç yüz ile dört yüz santim arasında olacak. Öyleyse yüz yirminin katlarını almamız lazım. iki yüz kırk, üç yüz altmış. Şimdi üç yüz altmış santim sağladı. Demek ki tabanla taban arasındaki uzaklığımız bizim üç yüz altmış santimmiş diyebiliriz. Peki üç yüz altmış santime hangi kare prizmayı tam yerleştirebiliriz? seksene bölünmez üç yüz altmış. A seçeneği gitti o zaman. B seçeneğinde yirmi beşe bölünmez. D seçeneğinde de üç yüz altmış yetmiş beşe bölünmez arkadaşlar. Öyleyse C'de hem kırk beşe hem de kırka bölünen bir sayı üç yüz altmış. Öyleyse biz C seçeneğindeki koliyi, kare dik prizma şeklindeki koliyi tam olarak yerleştirebiliriz yine aynı duvara, odaya. Yine aynı mantıkla sorulmuş başka bir soru daha var. Mehmet ve Hakan maç yapmak için bir kale kurmaya karar verirler. Mehmet ve Hakan'ın ayakkabı uzunlukları yukarıda verilmiştir. Biri on sekiz santimlik ayakkabı uzunluğuna sahip, bir diğeri de yirmi santimlikmiş. İkisi de kurdukları kaleyi ayakları birbirine bitişik olarak adımladıklarında tam adımlarla kaleyi ölçebilmektedirler. Yine kalenin uzunluğu beş metreden fazla altı metreden az olmasını istiyor bizde. Arif adımlarıyla tam olarak ölçebildiğine göre Arif'in ayakkabı ölçüsü hangisi olamaz demiş. Şimdi Mehmet ve Hakan madem ölçebiliyorsa ve on sekiz ve yirmişer santimlik ayak uzunluğuna sahiplerse on sekiz ve yirminin ekoklarını almamız gerekecek arkadaşlar. on sekiz ile yirminin ekokunu alalım. O da yüz seksen yapacaktır. yüz seksen bizim için yeterli değil. Neden? beş metreden fazla altı metreden az olacakmış iki direk arasındaki mesafe. Öyleyse yüz seksenin katlarını almamız gerekecek. yüz seksenin üç katını alsak beş yüz kırk yapar. Demek ki kalenin uzunluğu beş yüz kırk santimmiş diyebiliriz artık. Peki bu beş yüz kırk santimi hangi ayakkabıyla tam ölçemeyiz diyor. beş yüz kırk otuz altıya tam bölünür, ölçebiliriz. otuza da tam bölünür. Yine yirmi yediye de tam bölünür. Ama beş yüz kırk yirmi dörde tam bölünmez. Öyleyse cevabımız D seçeneğidir deriz. Evet, hatırlatma amaçlı şu sorudan da çözelim. Daha önce sorulmuştu buna benzer. A fayansının alanı otuz altı santimetre kareymiş. B fayansının alanı yirmi dört santimetre kareymiş. C fayansının alanı otuz dört santimetre kare ise ve kenarları da hep tam sayılardan oluşuyorsa madem demiş, doğal sayılardan oluşuyorsa D'nin alanı nedir? <clears throat> Şimdi ortak duvarlar bizim E B O B'ları kadar olabilir arkadaşlar. Veya E B O B'un daha küçüğü de olabilir. Biz deneyelim.
Deneme yanılma yoluyla yapacağız. yirmi dört ile otuz dördün EBOB'larını alalım. iki. Öyleyse bu çizdiğim duvar, kırmızıyla çizdiğim duvarın uzunluğu iki e, santimetre olabilir. iki ise C'nin verilmeyen kenarına on yedi santim kaldı. E, B'nin verilmeyen kenarına on iki santim kaldı. A'dan da yine otuz altı ise alanı madem bir duvarı on iki santim, verilmeyen duvarı o zaman geri kalan duvarı da üç santim olacaktır. Öyleyse D'nin duvarın uzunlukları çıktı. on yediye üçlük bir duvarmış. on yediye üç ile çarparsak elli bir santimetre kare yapacaktır. Cevabımız C seçeneği. Evet, başka bir soruyla, <clears throat> yayın daha önce yayınlanmış başka bir soruya da benzer bir soruyla devam edelim. Kenarların uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların bir yüzlerinin alanları yukarıda verilmiştir. Birinin alanı doksan dokuz, biri yüz kırk üç, biri yüz elli altı santimlik dört, üç tane karton var. Bu kartonlardan herhangi ikisini seçeceğiz ve dört santimlik üst üste gelecek şekilde yapıştıracağız. Oluşan şeklin diyor bir yüzünün alanı en fazla kaçtır diyor. Öncelikle kartonların kenar uzunluklarını belirlememiz lazım. Nasıl belirleyeceğiz? Burada dikkat etmemiz gereken şu. Ortak çarpanları varmış gibi hareket etmemiz lazım arkadaşlar. doksan dokuz ve yüz kırk üçü bölen sayılar on birdir. Öyleyse ikisini de bölen bir sayı on bir. Birden büyük bir sayı. <clears throat> Şimdi bunun kenar uzunluklarını öyleyse dokuza on bir, bunun da kenar uzunluklarını on bir, on üç seçebiliriz. Geldik yüz elli altıya. yüz elli altı hangisiyle çarpan olabilir? on üç ile çarpan olabilir. on üç kere on iki yüz elli altıdır. Şimdi bir yüzün alanı en fazla olduğuna göre hangi kartonları seçersek en fazla uzunluk elde edebiliriz? Tabii ki ikinci ve üçüncü kartonları, yani yüz kırk üç ve yüz elli altı santimetre karelik kartonları seçtiğimizde alanı en fazla elde ederiz. Peki on üç santimlik uzunluklarını üst üste gelecek şekilde, aynı hizaya gelecek şekilde yapıştırdık. on üç santim kısa kenarları. Peki dört santim araya kalmışsa geriye mesela yüz kırk üçten geriye ne kalır on bir santimde? yedi santimlik bir uzunluk kalacaktır. Bir diğer karton için yapalım. Diğer kartonun kenar uzunlukları da on iki on üçtü. on üç santim yapıştı. Diğer kalan on iki santim olacak. Öyleyse verilmeyen kenarı da sekiz santimlik bir uzunluk kalacak. Öyleyse oluşan şeklimizin uzun kenarı on dokuz santim yaptı. Kısa kenarı da on üç santim yaptı. Alanını soruyor. on üç kere on dokuz iki yüz kırk yedi yapacaktır cevabımız diyebiliriz artık. Bir başka soruyla devam edelim. Bir resim sergisinde genişliği seksen santim olan yağlı tablolar bir doğru boyunca aralarında on beş santim uzunluk olacak şekilde duvara yerleştirilebiliyor ve son duvarlar arasında yine on beş santim boşluk kalmış. İkinci durumda da biraz daha sıklaştırmışlar tabloları. beş santimlik boşluk kalmış. Yine en son duvarlar arasında yine beş santimlik boşluk kalmış. Son durumda diyor sergi salonuna bu duvara bu tablolardan en az kaç tane daha eklenmiştir? Başlangıçta on beş santim boşluk vardı. Biraz daha sıklaştırdık. İkinci durumda beş santim boşluk bırakıp birkaç tane daha tablo sığdırmışız. Bize bu sığdırdığımız sonradan eklediğimiz tablo sayısını soruyor. Şimdi duvar uzunlukları madem aynıysa İlk durumda seksen beş artı on beş yani doksan beş santimlik ilerleyebiliyoruz. Bu duvara doksan beş doksan beş gidebiliyoruz. Öyleyse bu duvarın uzunluğu doksan beşin bir katı. Veya seksen artı beş yani seksen beş seksen beş de dizebiliyormuşuz. Öyleyse yine bu duvarın uzunluğu seksen beşin de bir katıdır diyebiliriz. Yani bu duvarın uzunluğu aslında seksen beş ile doksan beşin ekoku kadardır deriz. Peki ekoklarını alalım. seksen beş ile doksan beşin ekoku uzun uzadıya almaya gerek yok. Sa- çarpmayacağım yani sayılar aslında. Direkt beşe bölünür. on dokuz, beşe bölünür on yedi. on yediye bölerim bir, on dokuza bölerim bir. Çünkü bunlar artık aralarındaysa. Demek ki bu duvarın uzunluğu on dokuz çarpı on yedi çarpı beş santimdir deriz. Bunu hesaplamaya gerek yok arkadaşlar. Bu pratiklik kazanmanız açısından da söyleyeyim. Şimdi ne yapacağız? Sonradan böleceğiz çünkü çarpmaya gerek yok. Sonradan böleceğiz. Neye böleceğiz? Birinci duvarda kaç tane tablo olduğunu anlamamız için doksan beşe bölmemiz gerekecek. Peki bunu biz doksan beşe bölelim. on yedi çarpı on dokuz çarpı beşi doksan beşe böldüğümüzde e, zaten on dokuz çarpı beş doksan beş yapacağı için bunu sadeleştirecekler. Birinci durumda on yedi tane tablo sığmıştır diyebiliriz. Yine ikinci durumda on dokuz çarpı on yedi çarpı beş santimlik bir uzunluğu bu sefer seksen beşe böleceğiz. Kaç tane tablo olduğunu bulmak için on yedi kere beş seksen beş yapar. Bu sefer de on dokuz tane tablo sığmıştır deriz. Peki on yedi tane vardı, on dokuz tane oldu. En az kaç tane tablo yerleştirmiş olduk? iki tanedir cevabı. Evet, çarpanlar katlardan bu kadar soru yeter. Biraz da üslü sayılardan sorular çözelim. Mesela altıncı sorusuyla başlayalım. Bir laboratuvarda iki farklı hücre vardır. Ee, yukarıdaki tabloda bu hücrelerin üreme süreleri ve hücre sayıları verilmiştir. Hücreler üredikleri sayıları üç katına çıkarmaktadır. Bu iki hücre iki farklı deney kabına konulup bekletiliyor ve iki hücre ilk defa aynı anda ürediğinde oluşan hücre sayıları not ediliyor. Buna göre hücreler ilk defa aynı anda ürediklerinde oluşan hücre sayıları oranı hangisi olabilir demiş. Şimdi bu soru hem çarpanlar katlarla ilişkilendirilmiş hazırlanmış bir soru. Çünkü ilk defa aynı anda ürediklerinde diyor. Biri on beş dakikada bir ürüyor, biri de on sekiz dakikada bir ürüyor. Öyleyse on sekiz ve on beşin ekokları ne zamansa o zaman ilk defa tekrar ürerler. on sekiz on beşin ekoku arkadaşlar doksan yapar. Şimdi doksan dakikada bir ikisi de birlikte üreyecekler tekrar. Peki doksan dakikaya kadar bir numaralı hücre türü kaç defa ürer? on beşe bölersek doksan, on beşe bölersek bu altı kere üreyecektir. doksan on sekize bölersek de bu da beş kere üreyecektir. Her seferinde de üç katına çıkıyorsa madem altı kere üç katına çıkacak. Birinci hücre üç üzeri altı idi. altı kere üç katına çıkarsa sayıları üç üzeri on iki olacaktır arkadaşlar. İkinci hücrede üç üzeri sekiz taneydi başlangıçta. beş defa üç katına çıkacak. Yani üç üzeri beş ile çarpmamız gerekecek. üç üzeri on üç olur bunların da sayısı. X'inin birbirine oranı kaç olabilir demiş. Biz küçüğü büyüğe oranlayabiliriz veya büyüğü küçüğe oranlayabiliriz. X'in birbirine oranladığımızda ya üç üzeri bir olacaktır cevabımız ya da üç üzeri eksi bir olacaktır. Öyleyse cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz. Evet, başka bir sorusuyla devam edelim.
Şu dokuzuncu soruya bakalım. Daha önce yine aşina olduğumuz bir soru tipi. Şimdi birkaç tane üslü sayı var. Bu ifade, bu üslü sayıları tabloya yerleştireceğiz. Kırmızı boyalı yerlere yerleştireceğiz. Satır ve sütundakilerin çarpımında A, B, C sayılarını verecek. Evet, çarpım şeklinde verecekmiş. A ile B'yi çarpıp C üzeri eksi bir ile çarptığımızda alabileceği en küçük değer nedir diyor. Şimdi bunun en küçük değer olması için A ile B'yi çarpıp A ile B'yi çarpıp C'ye bölmemizi istiyor. C üzeri eksi bir, bir bölü C yapar. Aşağı indirdik. Şimdi A ile B'yi çarpıp C'ye böldüğümüzde en küçük olması için arkadaşlar payın en büyük, paydanın en küçük olması lazım. Yani yukarısı en küçük olacak, e, paydası da yani aşağısı da en büyük olacak. En büyük olması için iki tane sayıyı çarptığımızda en, en büyük yapacağız. C sayısı hangi sayılar olabilir bunlar? Üstleri en büyük olan iki üzeri eksi beş, iki üzeri beş ile iki üzeri yediyi seçmemiz gerek. Aşağısı için, paydası için iki üzeri yedi ile iki üzeri beşi çarptığımızda öyleyse iki üzeri on iki yapacaktır. iki üzeri on iki paydanın değeri. Payın değeri de geriye kalan tüm sayıları çarpacağız. Hangileri olduğu fark etmez. A'yı elde etmek için ilk x olsun, B de son x olsun. Hepsini çarptığımızda üstleri toplayacağız. iki üzeri beş yapacaktır. Bu da iki üzeri eksi beş yapacaktır. Evet. En küçük değeri soruyor. Eksi beşten on iki çıkarsa öyleyse cevabımız iki üzeri eksi on yedidir deriz. Evet, daha önce çıkmış bir sorunun benzeri olan bir soru da var burada. Hemen bakalım. Bir mikroskopta dört tane bakteri türünün e, ölçülerini vermiş, gerçek büyüklüklerini vermiş, bir de mikroskoptaki büyüklüklerini vermiş. Buna göre demiş hangisinde en büyük ve en küçük büyütme oranımız vardır? Hangi bakteriyi en fazla büyütmüşüz veya hangi bakteriyi en az büyütmüşüz oran olarak onu soruyor. Şimdi birincisi için bakalım. X de milimetre üç nokta dördü mikroskopta büyük ki büyüklüğü daha büyüktür. üç nokta dördü gerçek büyüklüğüne yani üç çarpı on üzeri eksi ikiye bölmemiz gerekecek. Bölelim. üç nokta dördü üç çarpı on üzeri eksi ikiye bölelim. Eksi ikiyi yukarıya çıkartalım arkadaşlar. üç virgül dört çarpı on üzeri artı iki olacaktır. Paydada da üç var. Şimdi bu ikiden, bu virgülden kurtarmamız lazım öncelikle. Bunu çarptığımızda bir basamak kaydırırız. on üzeri bir olur. Bir tane daha yanına sıfır attık. Öyleyse üç yüz kırk oldu. üç yüz kırkı üçe bölersek yaklaşık yüz on katına çıkmıştır diyebiliriz A, A, A bakterisi için. B bakterisi için bakalım. sıfır virgül sıfır bir sayısı e, uzunluğu var. sıfır virgül sıfır bir metre, milimetrelik uzunluğu bu sefer bir çarpı on üzeri eksi üçe böleceğiz. on üzeri eksi üç yukarıya çıkartalım. Artı üç diye çıkacak. sıfır virgül sıfır biri on üzeri üç ile çarptığımızda iki tane basamak kaydıracağız. Bir tane kalacak bize on. Demek ki B bakterisi on katına çıkmıştır deriz. İkinci C için bakalım. ikiyi bu sefer iki çarpı on üzeri eksi ikiye böleceğiz.
İkiler sadeleşsin. on üzeri eksi iki de yukarı çıkarsa artı iki olarak çıkar. Yani yüz katına çıkmıştır. İkinci C, C'deki bakterimiz diyebiliriz. D için bakalım. sıfır virgül beşi bu sefer bir virgül beş çarpı on üzeri eksi bire bölmemizi istiyor. Birer basamak kaydıralım virgül ve on üzeri eksi biri yukarıya çıkartalım. on üzeri eksi bir yukarı çıkarsa artı bir olur. Birer basamak kaydırırsak beş bölü on beş olmuş oldu. Şimdi on üzeri artı birdi bu, pardon. Yani elli bölü on beş olmuş oldu. elli bölü on beşte yaklaşık üç katı gibi bir sayı. Öyleyse arkadaşlar oranı en büyük olan A'ymış. En küçük olan da D'ymiş. Sırasıyla en büyük ve en küçük soruyordu. A ve D olacak. Cevabımız çıkmış oldu. Noktasının uzaklıkları metre cinsinden ikinin pozitif tam sayı kuvvetleri olacak şekilde yerleştirilebilecek en fazla sayıda engel yerleştiriliyor. Evet, daha önce buna benzer bir soru sorulmuştu. Aşinayız yani bu soruya da. altı atletin yarıştığı bir engelli koşusunda yarışmacılardan biri ellinci metrede, diğeri yüz yirminci metrede yarışı bırakıyormuş. Her birinin üzerinden atladığı engel sayıları toplamı kaçtır diyor. Kaç tane engelden atlamışlar yarışmacılarımız. Öncelikle altı tane atlet var ve sekiz yüz metrelik bir yol var. Peki ikinin pozitif tam sayı kuvvetlerini sayalım, yazalım yani. iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yedinci kuvveti yüz yirmi sekiz, sekizinci kuvveti iki yüz elli altı ve beş yüz on iki. Bir tane daha gitseydik bine geçecektik ki bizim gitmemiz gereken yarışacağımız mesafe sekiz yüz metrelik, yeterli bu kadar. Şimdi kim nereden dönmüş onu hesaplayalım. Kaç tane engel atlamış? Bir tanesi ellinci metreden dönmüş. ellinci metreden dönmüşse arkadaşlar beş tane engel aşmıştır bu. Bir tanesi beş tane engel aşmış. Bir diğer yarışmacı yüz yirminci metreden geri dönmüş. Yani yüz yirmi sekizi görmemiş. Yani altmış dörtte bitmiş. Bu da altı tane engel atlamıştır deriz. Toplam altı atlet vardı. O zaman dört atlet kaldı. Onlar da yarışı tamamlamış. Her biri de bu iki üzeri dokuzlu dokuz tane engel aşarak gelmiş. dört kere dokuz otuz altı tane toplam engel aşmışlardır onlar da. Hepsini topladığımızda kırk yedi yapacaktır. Başka bir üslü ifade sorusuyla devam edelim. Bir turşu dükkanında üzüm ve elma sirkesi satılmaktadır. Bu turşucuda satılan sirkeler ve miktarlar yukarıda verilmiştir. Biri iki üzeri on beş, biri de sekiz üzeri beş. Aslında bu da yine iki üzeri on beştir deriz. Yapılan satışlar sonucu her iki saatte bir üzüm sirkesi yarıya düşüyormuş. Her üç saatte bir de elma sirkesi yarıya düşüyormuş. Üzüm sirkesi iki saatte bir yarıya düşecek. Elma sirkesi de üç saatte bir yarıya düşecekmiş. Üzüm sirkesi bir litre kaldığında geriye satılmayan elma sirkesi ne kadardır diyor soru. Şimdi iki üzeri on beş üzüm sirkesinin miktarıydı. bir litre kalmasını soruyor. Acaba kaç defa yarılanması lazım?
on beş kere yarılanması lazım ki iki üzeri sıfır olsun bir olsun değil mi arkadaşlar? Öyleyse on beş kere yarılanması lazım. Peki her iki saatte bir yarılanıyorsa on beş kere ikiden toplam bir litre kalması için otuz saat şey otuz evet otuz saat geçmiş olması gerekir bir üzüm sirkesi için. Peki elma sirkesi için bu sürede ne kadar kalmıştır diyor. Elma sirkesi üç saatte bir yarılanıyorsa otuz üçe bölsek on, on kere yarılanması gerekecek. Elma sirkesinin miktarı iki üzeri on beşti. iki üzeri on beşi on beş on kere yarılarsak geriye iki üzeri beş kalır. Elma sirkesinin satılmayan da otuz iki tanedir deriz. otuz iki litredir deriz artık. Evet. Bir başka sorusu. Şu da sanki daha önce yayınlanan veya çıkmış bir sorunun neredeyse aynısı. Uçakla seyahat eden Kenan kütlesi yirmi kilo ve yirmi kilodan veya yirmi kilodan daha az olan valizini uçağın bagaj bölümüne verebilmektedir. Kenan'ın valizinin kütlesi yirmi bir nokta altı kilo gelmiş ve valizini bagaja verebilmesi için içerisindeki bazı eşyalarını çıkarması gerekiyor. Hangi eşyasını çıkarmalıdır diyor soruda. Şimdi tek tek ağırlıklarını bir bulalım. Birincisi kitabın kütlesi kilogram cinsinden sıfır virgül doksan altı. Tabletin kütlesi arkadaşlar bir virgül sıfır yedi. Diğerinde çözümlenmiş hali verilmiş sıfır virgül yirmi üç kilogram bot. Kabanın kütlesi de birler basamağında bir olacakmış. Yüzde birlerde de beş olacakmış. Şimdi ağırlıklarını verdik. Bizim valizin toplam ağırlığı yirmi bir nokta altı kilo. Peki ne kadarlık bu ağırlık fazla? yirmi bir nokta altıdan yirmi nokta sıfır altıdan yirmi tamı çıkarttığımızda bir tam yüzde altılık bir ağırlığımız, fazlalığımız var. Bu bir tam yüzde altıdan fazla veya eşit miktarda bir ağırlığımız varsa onu çıkarmamız gerekecek. Çünkü yirmi kiloya kadar sınırımız vardı. Bundan büyük olan sayımız hangisi ise odur. Yani tabletin ağırlığı bir tam yüzde yedi idi. Öyleyse tableti eşyaların içerisinden çıkarması gerekir. Evet, bir soru daha çözelim. Şu üzüm sorusuna bakalım. Bir üzüm salkımında yaklaşık iki üzeri altı üzüm tanesi vardır. Bir salkımdaki üzüm tanesinin sayısı iki üzeri altıymış. Ve her bir üzüm tanesinden yaklaşık dört üzeri eksi bir milim üzüm suyu çıkmaktadır. Bir üzüm bağında toplanan dört üzeri dört tane üzüm salkımının hepsi üzüm suyu olmak üzere fabrikaya gönderiliyor ve tamamından üzüm suyu elde ediliyormuş. Bu üzümlerden toplam kaç litre üzüm suyu elde ederiz diyor. Litre cinsinden istiyor. Burada da mililitre cinsinden vermişti. Şimdi bir salkımda iki üzeri altı tane varsa arkadaşlar dört üzeri dört tane salkımda dört üzeri dört ile çarparız. Tabi tabanlar aynı olması veya üstlerin aynı olması lazım. Tabanlarını eşitledik. iki üzeri altı ile iki üzeri sekiz ile çarptığımızda iki üzeri on dört tane üzüm tanesi vardır. Peki her bir tanede ne kadarlık e, üzüm suyu çıkıyordu? dört üzeri eksi bir. Öyleyse iki üzeri on dördü dört üzeri eksi bir ile yani iki üzeri eksi iki ile çarparız. iki üzeri on iki mililitrelik artık üzüm suyu çıkar. Ama bize ne istiyordu? Litre. bir litre bin mililitre ise madem, e, onu da yazalım. Litre çevirmemiz için iki üzeri on iki arkadaşlar bine bölmemiz lazım. bine böleceğiz ama bini on iki küpü şeklinde yazalım. iki üzeri on iki bu tabanda durmasın, yukarı çıksın. iki üzeri on iki çarpı on üzeri eksi üç olmuş olacak. Cevabımız varmış şıklarda. Yoksa dönüştüreceğiz iki tabanlarını, varmış. Evet, C seçeneğinde var. Evet, e, bugünlük bu kadar soru çözümü yeterli. Diğer konularla ilgili soru çözümlerine devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Diğer dersleri de takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.